360'la video alıyorum. Evet, merhabalar herkese. Eray'la beraber uçuyoruz. Babadağ 1900 metre pistinden kalkış yaptık. Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. Eray, neler hissediyorsun? Uçmak nasıl bir duygu?
Çok güzelmiş. Bu zamana kadar yapmadığım için pişmanım.
Süper. Korku, heyecan?
Şu an hiçbir şey yok.
Süpersin.
Atladıktan sonra ne korku kaldı ne heyecan.
Manzaramız nasıl?
Manzara mükemmel ötesi.
Süper.
Ölüdeniz ayaklarımızın altında. Babadağ hemen sağ tarafımızda. Kartallar gibi hissediyorum şu an kendimi.